Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Geçen hafta itibariyle son gün Cuma gününde Avrupa ve Amerika'dan gelen P M I verileriyle birlikte Avrupa verilerinin biraz daha ön planda olduğunu görüyoruz. Ve bu gelişmeler eşliğinde Euro paritesine bakacak olursak bu hafta itibariyle hali hazırda bir yirmi iki seviyelerinin üzerinde seyrettiği görüntüyle devam ediyoruz. bir yirmi bir doksan bizler için önemli seviyelerden bir tanesi. Geçen hafta sonu Cuma günü itibariyle özellikle bakacak olursak Avrupa'da Almanya verilerinin özellikle bir miktar daha beklentilerin altında imalat P M I ve bileşik P M I'lerin beklentilerin altında kaldığını görüyoruz. Fakat diğer ülkelerde Fransa, Euro bölgesi gibi diğer ülkelerde de bir miktar daha beklentilerin üzerinde fiyatlanması ile özellikle endeks tarafının desteklendiğini görüyoruz. bir yirmi bir doksanın üzerinde kalan Euro paritesinin de alıcılı ataklarına bir miktar daha devam etmesi öngörülüyor. A B D tarafında her ne kadar beklentilerin üzerinde açıklanan P M I verileri olsa da doksan seviyelerinin altında gezen bir miktar daha küresel anlamda zayıf doların olduğunu görüyoruz. Bu gelişmeler eşliğinde yukarı yönlü hareketler tetiklenebilir. Olası alıcılı ataklarda da bir yirmi üç seksen seviyesi ön plana çıkacaktır. Önemli destek seviyelerimizden bir yirmi bir doksanı da takip ediyor olacağız. Sterlin tarafına bakacak olursak Euro tarafındaki P M I verilerinin ardından Cuma günkü perakende satışlar da dahil diğer P M I verilerinde de sterlinin bir miktar daha olumlu fiyatlandığını, pozitif ayrıştığını görmekteyiz. Zayıf dolardan da destek bulan parite tarafında sterlin paritesinde de bir kırk birlerin üzerinde seyrettiğimiz bir kırk ikileri çok da kıramadığımız bir görüntüdeyiz. Bir miktar daha yükseliş hareketinin sterlin long pozisyonlarda azalışların olmadığını görüyoruz. Doların zayıf seyretmesinden de destek bulan sterlinin yükselişin devamında da bir kırk bir otuz beş seviyesi bizler için önemli. Üzerinde yapacağımız bir gün kapanışı bizleri bir kırk iki yetmiş dokuz seviyelerine doğru, direnç seviyesine doğru taşıyacaktır. bir kırk bir otuz beşlerin altında yapacağımız bir gün kapanışı sonrasında da tekrardan bir otuz dokuz seksen sekiz destek seviyesi ön plana çıkacaktır. Kur tarafına baktığımızda özellikle halihazırda doların zayıf seyreden doların küresel anlamda pozisyonuna rağmen Türk lirasının gelişmekte olan para birimlerinde negatif ayrıştığını görüyoruz. Bir miktar daha yatay seyrini koruyacağı düşünülen Türk lirası tarafında geri çekilmelerde sekiz on sekiz seviyesi ön plana çıkacaktır. Yukarı yönlü ataklarda da sekiz elli sekiz seviyesini baz alabiliriz, hedefleyebiliriz. Altın tarafına baktığımızda altın tarafında özellikle kripto taraflarından çalan görüntüsünü bir miktar daha devam ettiğini görüyoruz. Özellikle A B D tarafındaki F O M C geçen haftaki ve bugün itibariyle F O M C üyelerinden gelecek konuşmalar emtia grubu için önemli olacaktır. F O M C üyelerinin yaptığı gelişmelerden sonra bir miktar tahvillerde hareketlilik oluyor ve emtia grubunun son zamanlardaki istatistiklerde de baktığımız üzere endeksin ve emtianın biraz daha etkilendiğini görüyoruz. Yukarı yönlü bir tahvil hareketlerinde de bir miktar daha emtiada da zayıflama görülme ihtimali vardır. Ve bu gelişmelerde bin sekiz yüz seksenlerin üzerinde seyreden bir görüntüyle birlikte halihazırda bin dokuz yüz dört seviyesi bizler için önemli direnç seviyelerinden olacaktır. yetmiş dörtlerin altına gün kapanışı yapmamız halinde de ilk etapta bin sekiz yüz yetmiş dört, sonrasında da bin sekiz yüz altmış bir seviyesi önemli destek seviyelerinden diye söyleyebiliriz. Petrol tarafına baktığımızda özellikle A B D ve İran arasındaki görüşmeler ön plana çıkıyor. A B D'de vaka sayılarında artık önemli, son aylardaki vaka sayılarına bakacak olursak artık otuz binlerin de altına taşınan bir görüntü var ve bu da talep artışına neden olmakta. Son zamanlardaki İran'la yapılan görüşmelerle birlikte petrol tarafındaki arzın desteklenme ihtimali de söz konusu. Bu gelişmeler talepteki artma yönelimindeki eğilimlerle birlikte altmış dörtlerin üzerine taşındığımız bir görüntü söz konusu. altmış dört seviyelerinin üzerinde olduğumuz takdirde altmış dört seksen sekiz ilk etapta hedef alabileceğimiz direnç seviyelerinden. Geri çekilmeler görmemiz halinde de altmış dörtlerin kırılması halinde de ilk etapta altmış üç doksan altı, sonrasında da altmış üç otuz beş ön plana çıkan destek seviyeleri. DAX tarafına baktığımız zaman e, Cuma günü itibariyle P M I verilerinin Almanya'da biraz daha zayıf seyretmesi fakat hizmet kanadının desteklenmesi, sonrasında da Avrupa tarafında da Euro bölgesinde de P M I taraflarında özellikle açılmalarla birlikte aşı politikalarının doğru yönetilmesi ve açılmalarla birlikte DAX'ın da e, rekorlarını tazelediğini görüyoruz. Olası alıcılı ataklarda on beş bin altı yüz seviyesi ilk etapta dikkat etmemiz gereken direnç seviyesi, geri çekilmelerde de on beş bin yüz altmış seviyesi önemli destek seviyelerinden olduğunu söyleyebiliriz. Kripto tarafına bakacak olursak Çin tarafının biraz daha kemerleri sıktığını ve politikalarını sertleştirdiğini görüyoruz. Bu gelişmelerle birlikte tekrardan otuz beş seviyelerinden bir miktar tepki alımlarıyla birlikte otuz sekiz bin seviyelerine yaklaşan ve geçen otuz sekiz bin seviyelerinde işlem gören kripto parada Bitcoin'de bir miktar daha Çin'in baskılarını arttırması halinde geri çekilmelerin de ön plana çıkabilme ihtimali söz konusu. Geri çekilmelerde otuz altı bin seviyesi, sonrasında da otuz üç bin iki yüz doksan seviyesi önemli destek seviyelerinden diye söyleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketler tepki alımlarının devamlarıyla birlikte devam etmesiyle birlikte tetiklenirse otuz sekiz bin yedi yüz yirmi, sonrasında da kırk bin seviyesi baz alınabilecek önemli direnç seviyeleri diye söyleyebiliriz. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.